Aziz müminler, İsar, yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek insanların ihtiyaçlarını imkanımız nispetinde karşılamaya gayret göstermektir. Kendimizi düşündüğümüz kadar, hatta daha da fazla başkalarını düşünmektir. İsar, şefkat, merhamet ve sabırla anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın gönüllerini hoş tutabilmektir. Engelli kardeşlerimize hayatı kolaylaştırmak, göremeyenin gözü, konuşamayanın dili, işitemeyenin kulağı, yürüyemeyenin ayağı, tutamayanın eli olabilmektir. İsar, içinde yaşadığımız toplumun, hatta bütün insanların iyiliğe ve hayra ulaşması için kimi zaman malımızdan, kimi zaman rahatımızdan vazgeçmektir. Kimi zaman yanı başımızdaki komşularımızın, kimi zaman akrabalarımızın, kimi zaman da Gazze'deki mazlum kardeşlerimizin yanında olmak, maddi ve manevi desteğimizi onlardan esirgememektir. Yeri geldiğinde ise din, vatan ve mukaddesat uğruna canımızı feda etmektir. Kıymetli Müslümanlar, bizler fedakarlığın en güzel örneklerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve güzide ashabından öğrendik. Onlar başlarına gelen bütün zorluklara göğüs germişler. İnsanların gönüllerinin İslam'a ısınmaları için var güçleriyle çalışmışlar. Onlar için Cenab-ı Hakk'a daima dua etmişlerdir. Onlar yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire seve seve ikram ederler. Ve şöyle derler: biz size Allah için ikram ediyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Ayeti kerimesinin yaşayan örnekleri olmuşlardır. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kendiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız buyurmaktadır. Hal böyleyken bugün basit gibi görünen ancak İsar ahlakımızla çözebileceğimiz nice davranışlara şahit olmaktayız. Bir yandan birbirine ikram için yarışan insanların öte yandan trafikte yol vermemesi, hatta bunun için tartışması, ambulans ve itfaiye araçlarının geçişini engellemesi, Emniyet şeridini ihlal etmesi, engellilere ayrılan park yerlerine araçlarını park etmesi ne kadar da ibretlik bir durumdur. Çocuklarını uyuturken ya da hastası varken evinde parmaklarının ucuna basarak yürüyen ve fısıltıyla konuşanların televizyon ya da müziğin sesini sonuna kadar açarak komşusunu, hastaları rahatsız etmesi ne kadar da düşündürücü bir tablodur. Kendisi için bir şey almak ya da evine sağlıklı gıda götürmek için kılı kırk yaranların sattığı şeyin kusurunu gizlemesi, son kullanma tarihi geçmiş malların etiketlerini değiştirmesi, helal haram hassasiyetini kaybetmesi ne kadar da acı bir haldir. Kişinin toplu taşıma araçlarında kendi konforunu önceleyip hasta, hamile ve yaşlıları ötelemesi ne kadar da üzücü bir husustur. Aziz Müslümanlar, İsar'ın gereği iyilik ve takva hususunda yardımlaşın. İlahi davetine icabet ederek nerede bir ihtiyaç sahibi varsa onun yardımına koşmak, hayatı birbirimize yaşanılır kılmaktır. Her yüreğe huzur ve mutluluk ulaştırmak, bir yetimin duasında, bir garibin tebessümünde yer almaktır. Hutbemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleriyle bitirmek istiyorum. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur.